Şaka yaptığımı sanıyorsun, inanmıyorsun. Bak şurayı görüyor musun? Şu videoyu bir izlesene arkadaşım. Bak, izle. Şaka yapıyorum sanıyorsun. Hem de 2158 kişilik grupta. Arkadaşlar katılın, katılın. Aramıza katılın. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen arkadaşlar buradaki bayimize geçiyoruz. Yukarıdan da telefon numaramızdan bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Maçlar 5'te bugün, yani maçlar 5'ten sonraki maçları sizler için birlikte analiz et programı ile edeceğiz arkadaşlar. Hemen hazırlayıp atacağım zaten. Biraz geç kaldım bugün çünkü gruplarla ilgilendim. Bütün gruplarımıza verdik bu arada maçları. Sizler de aşağıdan ana Telegram grubuna girip görebilirsiniz arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız doğru söylüyor. Kimseyi sallamaya gerek yok bu saatten sonra. Ben stüdyo için malzemelerimi de aldım. Burada kuruyorum. Hani onların başaramadığı şeyleri başardığım için bu şekilde oluyor. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen ekranımıza geçiyoruz ve <clears throat> sizlerle birlikte bugünün saat 5'ten sonraki maçlarını, büyük maçlarını dün yaptığımız gibi 4-5 gol oranlarıyla analiz ediyoruz. 4-5 gol oranlarıyla. Aynı sistem aynı. Değişen ekstra bir şey yok. Hemen bakalım neler çıkacak karşımıza. Büyük maçları analiz edeceğim ki hepimiz kazanmaya çalışalım. Oradaki sistem, az önce izlediğiniz sistem biraz daha farklı arkadaşlar. Bilginiz olsun bu arada. <clears throat> Ne maçına bakıyoruz? Şu anda Westerlo maçına bakıyoruz. Bundan bir şey çıkmaz. Devam edelim. Cezayir, Finlandiya, neler neler var. Norveç, Bryne Rosenborg maçına bakalım. Katılmak istiyorsanız kampanyadan aramıza katılabilirsiniz. Bryne Rosenborg maçında arkadaşlar bundan da bana bir şey çıkmaz. Bu şekilde yapma amacım sizin aralarından seçebilmeniz. Süper Lig, Beşiktaş Gençler Birliği. Bakalım Süper Lig'e. Saat 5'teymiş. 2.5 üst yazın arkadaşlar. 2.5 üst olma ihtimali çok yüksek. Beşiktaş Gençler Birliği maçının. 2.5 üst. Rize Spor maçına bakalım. Beşiktaş da kazanır belki ama bu filtreyle şey yapmıyorum. Tarafa girmiyorum. Dün fena batırdı bizi taraf. Yunanistan'a bakalım. Bugün çok iyi gidiyor şu anda. Canlı bahislerde bombayı patlattık videonun başında. Abi yani şu maç, iki tane maç var. Biri Yunanistan, biri Norveç 1'de. Yunanistan'da güzel oran verir.
Denenebilir. Yani ama banko tarzında düşündüğünüz kuponlara 2.5 üstünü koymayın. Larissa Olympiakos 2.5 üst olma ihtimali çok yüksek arkadaşlar bu maçın. Bilginiz olsun. Saat 17'de Larissa Olympiakos maçı. Şimdi İngiltere'ye geldik. İngiltere zaten çok fazla maç olacağı için büyük ihtimalle videomuzun tamamını dolduracaktır. Aralarında banko diye seçeceğimiz olabilir. 3 tane maç var. Sonuç aslında 2.5 üst çıkıyor Blackpool maçında. Ama ben değerlendirmeyeceğim. Çünkü aynı gün 3 tane daha maç var. Ben aynı gün maç olduğu zaman sinir oluyorum. Bir şekilde çözmeye çalışıyorum ama çok güzel sonuç çıksa da bakın şimdi. Abi ne kadar güzel gidiyor ya. Şuna bakar mısınız? 3.5 üste kadar gidiyor. Ama saat 15'te Inter Turku Lahti maçı varmış. 30 dakika önce başlamış. 30 dakika değil mi? Evet. Ne olduğunu bilmiyorum şu anda. Bradford Barnsley maçı var saat 17'de. Ama arkasında gene 2 tane daha maç var. Aynı gün oynanan maçlar ne gelmiş? Yani aynı günde de gelebiliyor. 2.5 üst, 3.5 üst civarında. Bradford Barnsley maçını değerlendirebilirsiniz. 2.5 üst olarak düşünülebilir arkadaşlar. Bir bakın. Sizin de aklınıza yatarsa. Cardiff maçına bakıyorum. Cardiff maçı arkadaşlar sonucu 1 gözüküyor. Bence 1 de olur ama ben taraf bahislerine bu filtrede girmeyi tercih etmiyorum. Bilginiz olsun. Doncaster Northampton maçı. Hemen ona bakalım Doncaster Northampton maçına. Az sonuç var ve çok maç oynanacak, çok maç var. Luton maçına bakıyorum. Luton, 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 Luton. Burada gene berbat şekilde çok maç var arkadaşlar. Geçtim. Plymouth, Wimbledon 4 maç var ama altta da bir maç var. Bence gene değmez arkadaşlar, bilginiz olsun. Girilmez yani. Rotterdam Leyton. Rotterdam Leyton maçına bakıyorum şu anda. Rotterdam Leyton'da ne çıkartabiliriz buradan? Mainz maçı varmış. Baya bunu geç arkadaşım. Geç. Stockport Exeter City. Stockport Exeter City. Bunu da geç arkadaşım. İşte cumartesi de çok maç çıkıyor. Aynı günde aynı oranla açılmış çok maç çıkıyor. Şöyle bulacaksınız. Buldunuz mu? Bir tane böyle mesela maç olacak. Bakın 3'ünde oynanmış, 9'unda oynanmış ama sonuç az. Biz yine de 2.5 üst değerlendirilebilir. Wigan Port Vale maçı saat 17'de. İngiltere 1'de Wigan Port Vale maçında 2.5 üst tercihi değerlendirilebilir. Az maç var ama yine de denenir. İngiltere 2'ye geçtik. Hepsi saat 17'de olduğu için saatleri falan pek şey yapmıyorum arkadaşlar. Çok maç var. Değerlendirilmez.
Devam edelim. Barnet maçına bakıyoruz. Barnet maçı Barnet. Böyle olacak abi. Alın. Barnet Notts County maçı arkadaşlar. 2-3 gol tercihi çok güzel duruyor. Bakın ne kadar güzel oynanmış. Bence hani ikili kombin yapılacaksa 2-3 gol Barnet maçında 2-3 gol tercihi ikili kombine eklenebilir. Biz arkadaşlar ya tekli ya ikili yapıyoruz. Bizim amacımız süreklilik, kazanmak. Hani 50 oran gibi, 100 oran gibi hayal satmamaya çalışıyoruz. Onları tutturmuyor muyuz? Arada denk getiriyoruz. 100 oran geçen gün denk getirdik işte, gördünüz. Videodakinin tamamı geldi. Ben de onu kombin yapmıştım. Geldi. Chesterfield maçına geçiyoruz. Hayal satmadan Excel grubunda ufak ufak ilerliyoruz. Bugün ilk başta kötü başladık. Sonradan canlılardan bahsediyorum. Sonradan güzel gittik arkadaşlar. Sizler de değerlendirebilirsiniz. Hazır kampanyamız, yani yeni kampanyalar varken. Dünkü videoda abone olup desteklemeyi unutmayın dedim. Arkadaşım sen abone olup desteklemezsen, bir tanesi yorum yapmış ya işte hala abone falan, buna ihtiyacın var, kazanıyorum falan filan. Kazanıyorum arkadaşım. İhtiyacım var tabii ya. Ben sen miyim? Tayland'dan ev almak istiyorum ya. Daha fazlasını almak istiyorum. Türkiye'den daha fazla almak istiyorum. Yani orada 2-3 tane olmuş önemli yok. Bir tane burada olsun, bir tane Endonezya'da olsun. Ne olur yani. Gezeceğim kardeşim ben. Kıskanma. Ha? Yapamıyorsun, başaramıyorsun, kıskanma bari. İşine gücüne bak bana yorum yapacağına. Git. <laughs> Devam edelim. Maç çıksa maçı konuşacağım da arkadaşlar. Maç çıkmadı mı da sessiz kalmayayım diyorum. Numaramızı da biliyorsunuz. Aramıza katılmak isterseniz oradan katılabilirsiniz. Hepinizi bekliyorum. Ya ne kadar güzel ya. Güzel ama işte altta çok maç var ya. Sıfırdan sıfır çıkmış, ne kadar güzel. Gerçi siz durdurup bakabilirsiniz arkadaşlar. Yani videoyu durdurup maçları değerlendirmek isterseniz değerlendirirsiniz. Buna baktık zaten. Gene buna baktık. Bakalım burada ne var? Ne maçı bu? Charlton Sheffield. Ya şu 15.30'da Renate maçı var ya, işi bozuyor ya. Ama Renate şeyleri kapatırsak ne oluyor? Renate MBS'leri kapatırsak Renate çıkıyor. Charlton Sheffield Wednesday maçı arkadaşlar 2.5 üst tercihi değerlendirilebilir. Bilginiz olsun.
Merak etmeyin, malzemeler geldiğinde yarın öbür gün stüdyomuz daha güzel olacak. Videolarımız daha güzel olacak. Çift ekran geliyor. Hani böyle tık tık yapmayacağız. Göreceksiniz zaten her şeyi. En iyisini yapmaya çalışıyorum. Eğer bir de burada dediğim gibi sizler abone olup beğenirseniz, bir de Tayland'da ev alırsam değmeyin keyfime arkadaşlar. Çok maç var ya. İngiltere oldu mu böyle oluyor. İngiltere'nin her liginde açılmış şeyler oluyor. West Bromwich maçına bakalım. Yani birlikte analiz et programını seviyorsunuz ama uzun sürüyor arkadaşlar. Uzun sürmesi de tek tek bakmamdan dolayı. 5'ten sonra ilerleyen saatlere de bakalım. İngiltere Premier. Onlar da 5'te mesela. İngiltere Premier. Böyle çıksın ama düzgün sonuç versin. Mesela bu düzgün sonuç vermiyor. Burnley maçına bakıyorum. Burnley maçı buna girilmez ya. Güzel sonuç ama girilmez. Burnley'den sonra Crystal Palace. Çok maç var üstte ya. Uf. Bu 5'te İngiltere'den 4 tane aynı oran açılmış. Manchester City, Everton. Ya şuna bak, Everton'ı sürpriz yapacak neredeyse ama bence burada ben buna başka filtreden de bakmıştım. Chelsea maçında şu an ne durum? Bir dakika. İşte dedim ya, Chelsea maçında deplasmanın 1.5 üstü çıkıyordu. Şu an 60 arkadaşlar. Ona baktım. Diğer filtreden 1.5 üstü çıkıyordu. Hatta bakın size göstermeden şöyle yapayım. Evet bakın Chelsea maçı böyle çıkıyordu. Şu anda 2-0 deplasman yeniyor arkadaşlar. Bazı filtreleri gösteremiyorum. Bu yüzden kusura bakmayın. Ama gördüğünüz gibi Chelsea'nin böyle çıkıyordu. Biz maalesef başka maçtan KG var aldık. 2.72 orandan evin ilk golünden aldık. KG varından aldık. 2.10 orandan. Hepsi videonun başında o izle dediğim yer var ya, orada var arkadaşlar. Devam edelim. Manchester City Everton'ı yapmıştık. Bir şey çıkmamıştı. Sunderland'a baktık. Sunderland'de mi çıktıydı Chelsea maçı? Yok. Ya işte şöyle, önceden maç çıkmasa, gerçi bunların bu 0-0 bitti. Bunu biliyorum. Bunu da kaybettik. Biz canlı verdim sabah. Yani deneyim diye maalesef olmadı. Tabii ondan sonra çok güzel gitti ama O olmadı. 0-0 bittiği için girmeyi düşünmüyorum. Saat 17'yi bir geçsek artık. Şöyle bir 18'lere falan. İspanya 2 Gioda Mirandes maçı var. Ona bakalım. Evet. Şu 15'te Laval Red Star maçı oynanıyor şu anda. Bakmaya gerek yok. Büyük ihtimalle 2.5 üst ya da 1 falan olacaktır State Laval maçı. Ya da 1 değil. Taraf bahsine girmiyorum burada. Ben farklı filtreden baktığımda 2.5 üst yine bu şekilde veriyordu. Bakalım Mirandes maçına, yani dileyen 2.5 üst girebilir. <clears throat> Nijmegen Twente maçına bakalım. Zamanımıza da bakalım. Çok şeyinizi almayayım. Bir 5 dakika daha arkadaşlar videoyu çekeyim. 5 dakika daha uzatayım. Çünkü biraz daha maç vermek istiyorum. Neler var bir bakalım. Romanya'yı geçelim. Rusya'da bakalım. Rusya'ya bakalım. Rusya boş çıktı ulan, 4.63 oran Ekim ayı boyunca hiç açılmamış. <laughs> 4.63. Arkadaşlar kampanyamızı unutmuyorsunuz. Tepemde numaram var. İletişime geçebilirsiniz. Fransa 1'de çok maç var ya. Arkadaşlar bu birlikte analiz et sistemini bakın yorumlayın. Beğenmiyorsanız ben hazırlayıp öyle çekeyim. Yani hazırladığım güzel çıkan sonuçları çekeyim. Lütfen yorumlayın. Ona göre hareket edelim. Bakın çünkü çok uzun sürüyor gibi geliyor bana. Yani beğeniyor musunuz, beğenmiyor musunuz, izliyor musunuz? Bana haber edin. Yani yorumlarda belirtin. Ben de ona göre yapayım ki siz de mutlu olun, ben de. Siz de abone olun, beğenin, yorumlayın. Desteğinize ihtiyacımız var. Bak ne güzel çıkmış. Ama işte Al Ain maçı var gene. Peki bunları kapatırsak, MBS'leri kapatırsak ne çıkıyor? Neyse 1. Hakkın maçında saat 18.30'da Hakkın Sirius maçında evin 1.5 üstünü deneyebilirsiniz. Tarafa girmek isteyen biri deneyebilir ama ben evin 1.5 üstü daha mantıklı gibi duruyor. Bilginiz olsun. Bakın bilginiz olsun. Evin 1.5 üstü sanki biraz daha mantıklı. MBS'leri kapattığım zaman. <clears throat> Devam edelim. İtalya C'yi geçelim. Hırvatistan'ı geçelim. Norveç Brann maçı var. Bakalım Brann maçına.
Buranı da geçtim. Bu çok önemli benim için. Yorumlarsanız ben de ona göre hareket edeyim. Çünkü sevip sevmediğinizi bilmiyorum arkadaşlar. Yorumlamanız lazım. Ben de onları okuyup size ona göre çekmem gerekiyor. Çünkü çok maç veriyoruz. Ya da ben size 10 tane hazırlayayım. Onları ekranda bu şekilde göstereyim. Anlatabiliyor muyum? Ekranda bu şekilde göstereyim. Siz aralarından seçin. Bu şey olayına başlayacağım. Bilginiz olsun. Short'ta üçlü kombin vermeye çalışacağım. İdeal bir kombin. Her gün bir short, ideal bir kombin. İstiyorsanız yorumlarda belirtin. Ben de ona göre yapayım onu da. Her gün bir short çekeceğim. İdeal bir kombin. O 10 maç arasında en ideal olabilecek şeyi. En azından vakit kaybetmeyiz, hızlı hızlı geçmiş oluruz. Yani amacımız kazanmak değil mi? Biz gruplarımızda böyle yapıyoruz. Bir maç, iki maç. Süreklilik önemli. Kaybettiğimiz de oluyor. Buyurun Yunanistan'da 19.30'da Atromitos maçı. Şimdi favori, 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 dep favori. Yine 2'den 1 olmuş dep favori olduğunda. Vallahi arkadaşlar evim Atromitos maçında evin 1.5 üstü ya da tamamının 2.5 üstü, maç sonucu 2.5 üstü değerlendirilebilir. Videoyu çok uzatmayayım. Bu videoda güzelce yorumlayın. Yani siz arkadaşlar ne kadar çok yorumlarsanız bunu ben de size ona göre video çekeceğim. Yarınki videoyu erken saatte sizin yorumunuza göre çekeyim. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen buradan Yalçın İddaa bayimize geçiyoruz. Ücretsiz VIP. Excel grubu içinde numaralardan bak. Burada numaramız var. Numaradan iletişime geçebilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar.